on numara kart. Sayın Ahmet Akın bol kepçeden maalesef salladı. Seçim zamanı ilk sana geleceğim, ilk oraya dokunacağım, ilk bunu yapacağım, ilk şöyle yapacağım, sana da onu vereceğim, sana da bunu vereceğim. Hepsini salladı. Belediye yönetimlerinin sanıyorum yüz kırk birinci günü. Ortada ne fol var ne yumurta var. Dul ve yetim ev kadınlarına yirmi bin lira. Ben görmedim. Üniversite kazanan, il dışına giden gençlere bilet ve konaklama. Balıkesirli genç kardeşlerim, Ahmet Akın başkanımızı paçasına yapışın. Verdiği sözün vaadin arkasında durun. Askere gideceklere beş bin para yok. Yeni evlenenlere otuz bin lira. otuz bin liraya aldık çok şükür diyen bir kişiyi duymadık. Bebek sahibi olanlara iki bin lira. Emeklilere her ay nakdi destek vesaire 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 dendi durdu. Logo işlerini değiştirmeye para var. Maalesef dula, yetime, askere, öğrenciye yok. Sayın Ahmet Akın, siz seçim zamanı tarımsal sulama bedava olacak diye söz veriyorsunuz. Getirdiğiniz ithal bürokrat ben bunu de yapamayacağım, D S İ'ye devredeceğim diyor. Şimdi sen mi yönetiyorsun bu belediyeyi yoksa genel müdür mü yönetiyor? Basın açıklamasının özeti şuydu. Biz bu işi beceremiyoruz, yönetemiyoruz, zam yapacağız. Ayvalık'ta su yok. Erdek'te sular zift gibi simsiyah akıyor. Logoya para var. İnsanların temel ihtiyacına, suya, su altyapısına neden para yok?